<clears throat> Sayın Cumhurbaşkanım selamünaleyküm. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Allah muktedir etti inşallah.
Hayırlı olur inşallah.
Burada herkesin selamı var. Herkes tezahürat yapıyor şu anda.
Allah yar ve yardımcın olsun reisim.
Sizi seviyoruz.
Selamlar söyleyin inşallah.
Hepsinin selamı var. Allah e, eğilme.
Dik dur,
Bu millet seninle. Dik dur, eğilme. Bu millet seninle. Dik dur, eğilme. Bu millet seninle. Herkesin çok selam var reisim.
Allah seni başımızdan eksik etmesin reis.
Abi.
Allah razı olsun.
Amin sizden de Allah yar ve yardımcınız olsun inşallah reisim.
Boyuna kurban, boyuna kurban.
Eyüp abi.
Daha fazla çalıştırmamız lazım.
Çok çalışacağız, çok.
İnşallah.
Yerlere falan pek büyük kaptırmayalım inşallah.
İnşallah.
İnşallah, inşallah. Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun.
Allah ömrünü uzun etsin reis.
Allah yardımcınız olsun.
Cümlemizin inşallah. Allah razı olsun hepimizden. Allah razı olsun. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Selam. Selametle inşallah. Hayırlı akşamlar.
Allah ne mutlu oldu bana.